Arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuzda Sanalika'yı size tanıtacağım. Sanalika gördüğünüz gibi buradan hemen oyna, beğen. Burada hepsini göstereceğim size. Şimdi ana sayfadan giriyorsunuz. Önce Google'a, bir dakika arkadaşlar. Google'a Sanalika yazıp filmleri çıkıyor. Ve böyle sayfaları, oyun istatistikleri, kayıtlı oyuncu, aktif oyuncu, bunlar çıkıyor. Sanalika kullanıcının kendilerine çizgi karakterleri ifade ettikleri bunlar, ayarlar, resimler. Buradan beğenebiliyorsunuz. Burada Sanalika'nın e, bütün hepsi Sanalika'nın yöneticisi buradan yazıları yazıyor. Mesela yeni görev Sanalika yeni caddesinde kardan adam yap, beş yüz sonra hediye kazan. Bunu yapmaya çalışırım. Ve ana sayfa, ka kayıt ol, Sanalika kartları, fokus grup, Sanalika dünyası, başında Sanalika, işte başında Sanalika diyelim. Kartın Network, böyle şeyler çıkıyor. Biz ana sayfa diyelim. Kayıt ol diyelim. Mesela e, ne desek, bir şey diyelim. Batuhan. E, hemen videoyu durdurup arkadaşlar hemen kayıt. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çağrı kurdum. Yani size göstermekten yani korktum. Bir şey olur falan diye. Çünkü Etot Mahalem var içinde. Şimdi buradan burası yüzünüzü rengini buradan direkt seçebilirsiniz. Ben bundan yapacağım. Saçım bence benim güzel. Buradan rastgele diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle size seçiyor arkadaşlar. Böyle. Ben direkt eski şeyi tercih ederim. Bir dakika şöyle. Şu olsun. Şu. Şöyle olsun. Şöyle. Ve kaydet diyelim arkadaşlar. İşte başlıyoruz. Ve sadece bu oyunu fareyle oynayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte kar yağıyor. Böyle karlar falan. Buradan konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlarınızı, benim şu an hiç arkadaşım yok. Buradan ne isterseniz yazabiliyorsunuz. Merhaba yazayım ben. Burada ruh halinizi huzurlu diyelim arkadaşlarım. Arkadaş talepleri, böyle kalp falan. Ayarlar. Buradan ayarları yapabiliyorsunuz. Cep telefonunuz. Buradan bir arkadaşınızla konuşabiliyorsunuz. Mesaj atabiliyorsunuz. Bir dakika şundan alalım. Buradan dans edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben normal durabiliyorsunuz.
Böyle gülücük. Batman. Bu. Hepsini koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazıları mesela bunu koymak için Diamond kart sahibi olmamız lazımmış. Burada böyle gazete dağıtma görevi. Biz bunu sonra yaparız. Mesela burada kafe. Burada bazı kafelere girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yatılı okul. En çok yatılı okula giriliyormuş. Bir de bir bakalım. Herhalde çok kalabalık. Ondan bence girmeyi denemeyelim. Çok kişi var herhalde. Böyle çok güzel bir ev. Buradan sevgi apartmanı. Burada ev alabiliyorsunuz arkadaşlar. Baloncu, sarı, kırmızı tarafta. Bir dakika arkadaşlar. Ve baloncu bu. Yeşil. Merhaba taraftar arasında balon taşıma yarışı başlıyor. Takımını seçtim. Şimdi yarışı komisek evreye giderek başlayabilirsin. Hadi acele et. Takımına de, destek ol. En çok balon taşıyan taraftara en güzel hediyeleri kapar. Evet. Burada baloncu ile konuşabiliyorsunuz. iki bin on beş beş yüz saniye arkadaşlar. Bir gün. Yani çok kötü. Şimdi biz ince emlağa girelim. Burada iki bin yüz yirmi beş saniye. Aa, pahalanmış. iki bin saniye. Bu da, bu da pahalanmış hepsi. Bu ucuzlamış. Buradan evinizi seçebiliyorsunuz. Albus. En iyi bana göre Albus Resin resimler size göre. Ve Anema sitesi var. Bu da çok güzel bir evleri var. iki bin iki yüz elli saniye. Buradan çıkabiliyorsunuz. Bura oda, bura dört oda. altı odası var arkadaşlar. Sevgi apartmanı. İşte Areva sitesi de işte eviniz. Sevgi apartmanındaki evler. Bu ev zaten oyuna başladığınızda ilk geliyor. Bu bin beş yüz, bu da pahalı olmuş. Bu da bin sayı. Bu eskiden çok pahalıydı arkadaşlar. Buradan da hastaneye alabiliyorsunuz. Ofis falan filan derken her şeyi. Ee, neydi? Ee, unuttum arkadaşlar şey. Aa, bir de yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Gidelim. Buraya ince emlak. Arkadaşlar bazı bölümleri ikinci bölümde tanıtacağım çünkü on dakikadan fazla çekemiyorum. Bura kostüm evi, işte bura kuaför, bura restoran. Buradan sonrası buraya gidelim. Burada balık tutabiliyorsunuz ama herhalde kaldırmışlar. Çünkü kar yağmış. Kar yağıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Kıştayız. Sonbahardayız. Bura Lego. Burada istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Evde tipiniz değişiyor.
Böyle önce dümdüz gideceğiz. Arkadaşlar burada hangi caddede olduğunuzu, hangi ülkede olduğunuzu gösteriyor. Bir de ben konuşma şeylerini anlatmadım size, kusura bakmayın. Ee, işte bura Monit'te burada kopuyorsunuz arkadaşlar. Süt, çü, lang, lang. Burada da böyle işte kopuyorsunuz. Çıkı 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 çıkı. Bu ne ya? Ben bunu ilk, ilk defa görüyorum. Bura profesörün yeriydi. Bilmiyorum artık var mı? Bura şemsiyeci. Şemsiye satıyor işte. Erkek kalpli işte böyle otuz gün seneli. Arkadaşlar burada konuşabiliyorsunuz. Mesela M R B yazalım. Saygısızlık edemiyorsunuz, yani küfür edemiyorsunuz. Buradan renkleri seçebiliyorsunuz ama illa bu olmanız lazım. Buradan ülkenizi seçebiliyorsunuz. Restoran dediğim gibi kuaför işte saçınızı yaptırabiliyorsunuz. Kostüm evinde ko-, e, kostümler, eşyalar falan filan var. Resim sanatı bu neydi? Bu neymiş ya böyle? Çıkalım biz buradan. Allah tıklayamıyor. Arkadaşlar hemen dur. Eh, durdurmamıza gerek kalmadı. Evet, şu an yedi dakika oldu. Gidelim. Şimdi buraya gideceğiz. Önce, önce şu düz, şu şöyle gidelim. Sonra böyle çıkacağız. Sonra böyle işte çıkacağız. İkinci bölümde oraları gösteririm. Çünkü zamanım kalmadı. yedi dakika oldu arkadaşlar. Bu arada ve ben oynarken YouTube'a hani sizin izlemeniz için atacağım. Mesela bura görev merkezi. Böyle şarkı yarışması. Burada işte evet bitti. İşte arkadaşlarınız konuşuyor. Sizden büyük. Tabii büyük olanlar var, küçük olanlar var. Şu an biz marketçiye girdik. Burada beyaz eşya alabiliyorsunuz. Mesela bunu kafe kartınız olması lazım. Böyle plazmalar. Buraya elmas kartınız ya da altın kartınız olması lazım. Öyle alabilmek için. Burada böyle istediğiniz yatak mesela. Yatak. Bunu seçiyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Bunu istediğinizi seçebilirsiniz. Saliniz varsa raflı bilgisayar. Giyim. Öyle işte istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Böyle diyelim. Şöyle. Şöyle diyelim. Şöyle. Yakışıklı da. Şöyle yapalım. Böyle yapabiliyorsunuz. iki bin yetmiş üç sene üretiyor arkadaşlar.
Ve şimdi size dondurmacı. İşte işte Donut. iki saat. Dondurmalar. Aa, pardon, çok özür dilerim. Burada dondurmacı değilmiş. Buradan balıkçı görevini alıyorsunuz. Aa, bir de buraya yer açılmış. Kusura bakmayın, ben hiç kaç gündür oynamıyorum. Size bir tanıtayım dedim. Ama yeni bölümler açılmış. Ben yani oynuyordum. Ama ben burayı hiç görmedim arkadaşlar. <laughs> İyiymiş bura. Kardan adam yapma görevi. on dört başka. Arkadaşlar ben bunu videosunu izlerim. Size sonra atarım. Şu an hiç bilmiyorum. Hiç aklımda yani bilgim yok. Bura şu an dokuz dakikamız oldu arkadaşlar. Burayı bitirip kapatacağız. Gördüğünüz gibi Yosun Palace. God by God. Neydi bura bilmiyorum. Gene açılmış. Bura şapkacı arkadaşlar. Buradan istediğiniz mesela bunu, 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 bunu istediğiniz. Arkadaşlar şapkacıya gidecekseniz yani saç boş boşuna sanil harcamayınız. Çünkü şapkayı alınca sanil şey e, neydi? Şapka alınca saçınız gözükmüyor zaten. Ondan boşu boşuna arkadaşlar sanilinizi harcamayın. Bura bowling, Yasu Palace. Burada güzel güzel evlerimiz var. Evet, şimdi gidiyoruz. Bura Laz Bakkalı mekanı arkadaşlar. Vay, Laz Bakkal açılmış. Laz Bakkal ile konuş. Hediye kafa. Hediye kafa. <laughs> İyi olmuş ya gelmesi Laz Bakkal'ın. Özellikle Laz Bakkalı kaç yıldır var yok. iki bin on üçte mi ne gitti? Evet arkadaşlar, on bir dakika oldu. Ve biz kapatalım videomuzu. Ve bura bowling. Buradan böyle atabiliyorsunuz. Mesela ben gideyim şuraya. Hemen bunu atıp buradan yukarı çıkabiliyorsunuz. Hemen şunu atalım. Atalım. Attım. Uhu. Ve şuraya çıkıp arkadaşlar videomuzu bitirme zamanı geldi. Dediğim gibi buraya yazabiliyorum. Fa fa fa. Burada konuşma geçmişi. Fa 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 böyle bakabiliyorsunuz. Bura böyle ve buraya kadar arkadaşlar videomuz. Başka bir videolarda hepinize görüşürüz dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.